Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kuşların güncel durumlarını artı piyasayı, piyasalarını yani şov piyasası nedir, nasıl olur, ne olması gerekiyor. Çok Instagram'dan bu aralar yorum alıyorum. Bebeği görüyorsunuz. Uçmaya yavaştan yavaştan başlıyor. Ankara'ya gidiyor bu arada, kusura bakmayın. Verildi yani, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim, güzel bir erkek. Genelde Instagram'dan en çok sorulan sorulardan bir tanesi: abi kuş fiyatları neden o kadar yüksek? Yüksekten kastım mesela diyelim 1,5 milyar, 2 milyar. Neden? Örnek vereyim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben piyasa şovu beslemiyorum. Piyasa şovu dediklerimiz ne oluyor diye soracaksınız örnek. Elimde bir takım var sadece. Şöyle göstereyim. Şu kuşlar arkadaşlar piyasa şovudur. Şurada yatan kuşlarımız. Piyasa şovu dediklerimiz bunlar arkadaşlar. Bir yuvadan çıkarayım erkeği. Erkeği yuvadan çıkaralım şöyle. Abi yaklaştır, erkeği göster. Erkeği göstersen oradan, yuvanın orada. Piyasa şovu dediklerimiz arkadaşlar böyle. Kafayı görüyorsunuz. Anladın mı? Yani kuşun kafadaki çok üst vasıf bir şey değil. Piyasa şovu budur. Peki vasıflı kuşlar niye o kadar pahalı? Gelin arkadaşlar göstereyim. Yaklaştır abi. Yaklaştır. Carlos Baba'yı gösterelim. Örnek Carlos Baba arkadaşlar. Bakın kuşun kafaya bakın. Tamam mı? Sonra yani niye bu kadar pahalı? Arkadaş diyor altın mı alıyoruz diyor diyen arkadaşlar var. Evet arkadaşım, altın alıyorsun. Bunları üretmek o kadar kolay değil. Her babayı şov üretemez. Bunu da unutmayın. Hele de üst vasıf üretmek o kadar kolay değil. Allah'a şükür şöyle de gösterelim. Göster abi içeriği. Bir maşallah eksik etmeyin. Yumurtaları var oğlumuzun. Şöyle kuşlarımızı gösterelim. Bunların da yumurtaları var. Yaklaştır abi, görsünler. Yani bu kuşların yavrularını arkadaşlar ucuza kimse vermez. Kusura bakmayın. Kuşun kafayı mafayı görün. Sakalı görün. Ha, bunlar piyasa şovu değil. Piyasa şovunu gösterdim. Sonra bana abi yok 300 liraya olmaz mı 500 liraya, lütfen böyle yorumlarla gelmeyin arkadaşlar. Ben piyasa şovu beslemiyorum. Geçen sene besliyordum. Ama artık bu işi daha çok ileriye getirmeye... Çünkü bu işin sonu böyledir arkadaşlar. Yavaş yavaş başlarsın. Mesela bak bu bir piyasa şovu yavrusudur. Örnek. Mesela vasıflı bir yavru göstermek istiyorsam size şöyle. Yakalayayım şunu şöyle. Bismillah. Örnek vasıflı arkadaşlar. Şunun kalıbına bakın. Daha yeme düşmemiş. Yeme düşen yavru. 10 gündür yem yiyen yavru. Daha yeme düşmemiş 26 günlük yavru. Demek istediğimi az çok anladınız. Yani şu yavruya bakın arkadaşlar. Bir maşallah eksik etmeyin lütfen. Sonra bana lütfen yazmayın. Altın mı alıyoruz? Yok şu mu? Yok bu mu? Lütfen böyle komik yorumlarla yazmayın. Ben o fiyata vermiyorum arkadaşlar diyelim. Almak isteyen arkadaşlar tabi alabilir. Üst vasıfın ne olduğunu bilmeyenler var aranızda.
Şovun ne olduğunu bilmeyenler var. Hak veriyorum. Ama öğrenebilirler. Yani dediğim gibi sonuçta bu büyük bir piyasa. Bu kuşlar hiçbir şey arkadaşlar. Üstadlar var. Üstadların ne kuşları var anlatamam. 25 milyara, 30 milyara, 100 milyara kuş satılan bile var yani. Ben gördüm. Satılır mı dersiniz? Arkadaşlar mesela örnek vereyim. Buradan ona çok selam olsun. Güray Özkul. Tam bir dünyada tanımayan yok. Öyle söyleyeyim. O adamların arkadaşlar yıllardır verdiği tecrübe, kalite. Tamam mı? Şu gösterdiğim kuşun adamda 3 katı ama soyu hattını biliyor. Adam soy hattının altından ne geleceğini biliyor. Anladın mı? Bunlar böyle değişiyor. Yani yok 20, 30'a 100'e kuş satılır mı? Tabii ki de satılır. Her baba yiğit alamaz. Bu yani bu hobi arkadaşlar. Bu işi ticaretçilere bakarsanız, daha çok ticaret üzerine giderseniz hep vasıfsız kuşlarınız olur. Anladın mı? Genelde hep şey be, piyasa şovu beslersiniz. Sonra gene satarsınız 1000 liraya. 1000 liraya satanlar var biliyorum. 1000 liraya satarsınız, 1,5'a satarsınız. Ya satın arkadaşlar, sıkıntı yok. Allah herkesin nasıl söyleyeyim daha çok versin. Ama yani sonra gelip de piyasa şovuyla üst vasıf, orta vasıf şovun ne olduğunu bilmeyip lütfen yorum yazmayın. Böyle söylüyorum. Örnek mesela niye bu kadar pahalı? Arkadaşlar geçen sene sizin aldığınız en kötü Gervit kaç paraydı? Şimdi kaç para? Lütfen. Aldığınız aktarı olsun, aspır olsun. Aspır olmuş 900 bin lira çuvalı. Geçen sene kaç paraydı? 400 lira, 400, 430 liraydı. Her şeye bu kadar zam gelmişken yani kusura bakmayın o fiyatları kimse vermez. Kimse de enayi değil. Ben şu kuşa 10 milyar para vermişim. 10 milyar para verdiğim kuşun yavrusunu getirip de sizlere arkadaşlar kusura bakmayın da yani size 1000 liraya vermem yani. Kim ne derse desin bu 1000 liraya alamazsın kardeşim. Örnek getir abi. Jilet baba arkadaşlar göster kuşu. Şu kuşun yavrusunu siz 1000 liraya alamazsınız. Kusura bakmayın. Üst vasıfın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi altına almıyorsunuz. Bu benim hobim. Ben 1000 liraya da bunu vermem. Kuşa vermişsin 10 milyar, 10 milyar verdiğin kuşun en kötü altından sen 2 yavru alabiliyorsun veya senede diyelim 4-5 yavru alabiliyorsun. Kendine mi ayıracaksın? Verecek misin? Ya bir sürü mevzu var. Öyle söyleyeyim yani kimse burada bana da gelip de demesin yani yok bu kadar yok şu kadar. Öyle bir olay yok. Yani gelir abi göster abi vasıflı kuşları göster. Şöyle yaklaştır abi. Görün arkadaşlar ben boş kuş beslemiyorum. Şöyle bakın. Şu kafaya bakın, sakala bakın. Yani sonra demeyin yok niye böyle, yok niye şöyle. Dediğim gibi piyasa şovu istiyorsanız orada var. Verebiliriz. Ama ben piyasa şovu beslemiyorum. Dediğim gibi piyasa şovu beslemiyorum. Ben şovu besliyorum. Orta vasıf şov, üst vasıf şov. Bunların üstünün üstü de var. Bu hiçbir şey yani. Şu gördüğünüz kuşlar hiçbir şey. Öyle söyleyeyim. Bunların daha neleri var neleri.
Ha istiyorsanız böyle piyasa şovlarından gelen yavruları verebilirim ha. Örnek. Bu yavrunun maliyeti diyor ya arkadaşlar. Yok diyor altın, altınla alakası yok kardeşim. Al. Üret, üretebiliyorsan üret. Hani kolay üretmek. Üretin de görelim. İnsanoğlu kendini her zaman geliştirmesi gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Olduğunuz yerde saymayın. Mesela ben niye soy hattı önemli diyorum? Niye ben gidip çok para verip sağlam kişilerin soy hattını alıyorum? Mesela gelin. Samet Üstün bilezikli arkadaşlar. Bakın kuşa bakın. Sen bu kuşun yavrusunu şimdi gelip de 1000 liraya vermezsin. Kuşlara bakmayın. Şu kuşa bakın ya. Kafaya bakın ya. Maşallah eksik etmeyin. Dediğim gibi. Yavru isteyen varsa o şekilde ya. Kardeşim fiyatı beğenmiyorsan yorum yazmayabilirsin. Dersin ki teşekkür ederim çok geldi. Yok altın mı alıyorum? Yok o mu? Yok o mu? Boş yorum yapmayın lütfen. Piyasadan anlamayan adamlar yazmasın. Ben bu işi 5 senedir yapıyorum arkadaşlar. Daha yeni 2 senedir şova başladım. Allah nasip ederse şovlarımı da her sene yükseltiyorum. Daha iyisi olsun, daha iyi olsa olsun, daha üst basım olsun. Bunun peşindeyim. Zaten yani bunu işi böyle yapmazsan, olduğun yerde sayarsan bir anlamı yok. Sen bu işi ticarete dökmüşsündür tamamen. Niye? Hobiyi geliştirmen lazım, kendini geliştirmen lazım. Ama sen parayı dökmüşsen yaparsın arkadaşım. Ben de buraya 16 takım koyacağım ama koyarım abi buraya 50 takım sıkıştıralım dip dibe, anladın mı? Gel abi 1000 lira, gel abi 1000 lira. Ha, bu ben de yaparım. Ama gerek yok. Ben böyle mutluyum. Allah'a şükür kuşlarımdan mutluyum. Şükürler olsun her türlü yavrumuzu alıyoruz. Abi şunu koysan oraya sana zahmet. Yani şöyle gösterebilirim yani. Örnek. Aa, aslanımı görün ya. Kümesi var mı arkadaşlar? Şöyle görün. Maşallah. Oğluşuma maşallah. Oy. Gel buraya gel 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 gel. Anlatmak istediğim buydu yani arkadaşlar. Böyle boş yorumlar lütfen yazmayın. Sakin ol oğlum, sakin ol. Stres yaptı biraz, o kendine gelir şimdi. Heh, tamam. Demek istediğim buydu arkadaşlar yani. Sonra niye bu fiyat böyle? İlacın kaç para? Arkadaşlar o zaman şöyle söyleyeyim. Geçen sene aldığım ilaçtan bana versinler aynı fiyattan. Yemi aynı fiyattan versinler. Daldarıyı aynı fiyattan. Ben geçen sene daldarıyı 55 liraya kilosunu alıyordum. 55 liraya. Şimdi kilosu kaç para? 110-120 lira. Anladın mı? Siz zaten ben bu daldarıyı koliyle alıyorum. Şeyle alıyorum. Bir daldarı bana en fazla zaten bir kilosu en fazla bana kaç? Bir ay bile gitmiyor. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü vereceksin. Hayvanlara bakacaksın. Asporunu vereceksin. Yulafını vereceksin. Çimlendirmesine ilaç takviyelerini yapacaksın. Öyle kolay kolay bu işler olmuyor. Kimse yani o fiyata kuş alınır, o fiyata kuşum alınır arkadaşlar. Kendini geliştirmek istiyorsan alırsın. Ha diyorsan ben diyorsan bunu yapmak istiyorum, almazsın. Ben isme bakıyorum mesela. İsim iyi olsun. Ben kıyarım parayı arkadaşlar. Niye? Kendimi geliştirmek istiyorum. Olduğum yerde saymak istemiyorum ben. Daha iyisi olsun, daha güzel olsun. Allah nasip ederse inşallah seneye bu yumlardan, yavrularımdan ayıracağım. O gördüğünüz gösterdiğimi de kendim ayırdım bu arada.
O satılık değil. O şekilde onu da vereceğiz inşallah. Şöyle kuşlarımızın güncel durumlarını göstereyim. Abi arkayı gösterelim. Şöyle gösterelim. Oğluşumuz ve kızımızın arkadaşlar yumurtaları var. Şöyle iki tane yumurtası var. Maşallah eksik etmeyin. Dişimiz daha yumurtlamadı. Oğlumuz inşallah dişi yumurtlattıracak. Daha acemi arkadaşlar, bir yaşında. Şöyle yavrular da büyüyor. Maşallah eksik etmeyin. Her yere gönderim vardır. Baybars'ın oğlu ve oğulları bunlar. Baybars'ı görüyorsunuz zaten. Şöyle altta da 3 tane küçük bıdık var. Onları da şöyle göstereyim bakayım gözüküyor mu buradan. Anne baba yatıyor. Rahatsız etmeyeyim. Bu oğlumuz zaten Texas taşıyıcı. O az önce gösterdiğimiz yavrunun babası. Yavrular da böyle. Şöyle yavruları göstereyim. İsteyen arkadaşlar varsa ulaşabilir. Her ele gönderim vardır. Bir maşallah dediğim gibi eksik etmeyin size zahmet. Bu çok önemli bir durum. Sonra Şahin Bey'in yumurtaları var arkadaşlar. Yumurtayı yatıyor dişi. Jet Baba'nın 3 tane dolu yumurtası var. Allah nasip ederse inşallah yavrularını alacağız. Bu takımımızın da yumurtaları var. 2 tane yumurtası var. Bu oluşumuzu da çok seviyorum. Slim fit bir havuç kafaya benziyor. Görüyorsunuz kafayı mafayı. Şöyle bir tosunumuz var. Şu an yumurtaları var bunun da. Yuva ağzında. Şöyle kafayı mafayı zaten anlatmama gerek yok. Kendisini görün. Yani böyle arkadaşlar. Olaylar bunlar. Bu takımımız yumurtlayacak inşallah. Yumurtlatacak. Şöyle yuvadan bir çıkarayım bunu. Şöyle görün kendisini. Oğlumuz da çok güzel. Kızımız da çok güzel. Daha yumurtaları gelmemiş. Bu takımımız yumurtalarını kaydırdım. Oğlumuzu görün. Şöyle oğluşumuz yumurtalarını kaydırdım. Bu takımı da yumurtalarını kaydırdım. Yeni eşledim. Erkeği öldü biliyorsunuz bu takımın. Bu Baybars'ın kızı arkadaşlar. Bu arada ilk yumurtasını yapmış. Ne ara çiftleştiler, ne ara yumurta geldi anlamış değilim vallahi, helal olsun. Zaten Carlos Baba'yı biliyorsunuz. Bu Daniel erkeğim arkadaşlar. Çok sevdiğim bir kuştur. Biraz yaramaz. Zaten kendisini görüyorsunuz. Bir oraya atlıyor, bir oraya atlıyor. Bunlarda da arkadaşlar daha yumurta geldi. Geçen boş gelmişti ilk yumurtalar. Attım onları. Şimdi ikinci yumurta yapacaklar. Erkeğin zaten buradan vasfını görebiliyorsunuz. İçeriği gösteriyorum zaten size. Altında yumurtaları var. Oğlumuzun ve kızımızın. Güzel yavrular inşallah buradan gelecek. 3 tane dolu yumurtası var. 2 tane dolu yumurta burada var arkadaşlar. Salmaları göstereyim. Bakıcı takımlarımız, altlarında yavru var. Şöyle yavruyu göstereyim arkadaşlar. Şov yavruyu baktırıyorum. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Gri bir erkektir. Yukarıda bakıcımızın altında yumurtalar var. Şu oluşumuzu yeni ekledik. Şov erkektir, görüyorsunuz. Bunlar da buralara yumurtayı atıyorlar. Onları rahatsız etmek istemiyorum. Şöyle gidecek kuşlarımız var. Şöyle göstereyim kendilerini. Arkadaşlar istediğiniz her yere gönderim vardır. Şöyle kuşları göstereyim size. Bismillah, şöyle bir bakalım. Gördünüz zaten DP bir erkek. Jumbolar. Şöyle jumbolar. Şöyle Texas bir erkek. Rainbow bir erkek. Buralar erkekler.
Dişileri göstereyim şöyle. Şöyle dişilerimiz. Yukarıdaki en sağdaki şov dişi. Onun yanındaki jumbo, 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 rem, albino. Şöyle bir şov daha. Onun yanında zaten görüyorsunuz hepsi jumbo. Her ele gönderim vardır. Kim arkadaşlar diyor niye arkadaşlar yani kuşlarınızı söylüyorsun nereden aldığını? Tabii ki de söyleyeceğim. Çünkü aldığım yer belli olsun. Kalitenin nereden geldiği belli olsun. Madem oradan almışım, o kadar para vermişim, o ismi söylemek zorundayım. Siz de olsanız siz de söylersiniz. Sonuçta bu bir kalite. Yani kimse sonra bana demesin yok abi sen niye aldığın yeri söylüyorsun. Yok niye şöyle isim kullanıyorsun. Tabii ki kullanacağım kardeşim. Ben nereden aldığımı belli etmek zorundayım. Anladın mı? Çünkü soyu önemli. Soy hattı çok önemli bir şey kuşlarda. Bunu da bir not olarak söylüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim. Sağlıcakla kalın.